Evet, Pro Analiz tayfa, Litecoin'in teknik analizini yapacağız. Teknik analize dair bütün önemli noktaları sizlere söylemeye çalışacağım. Başlayalım. Litecoin şu anda 1436 TL civarından işlem görmektedir. Dolar bazında ise şu anda 199 dolar civarından işlem görmektedir. Piyasa değeri bakımından 8. sırada yer almaktadır. Hacim konusunda ise 5. sırada yer almaktadır. Yerini geçen haftalara göre hala korumuş gibi gözüküyor. Hacim ve piyasa değeri bakımından herhangi bir değişiklik yapmamış. Grafik formasyonunu inceleyelim. Yükselen trendlerde giderken sert satışlar yediğinden dolayı bir aşağıdaki yükselen trendine düşüş yaptı. Bu trend Litecoin'in yaklaşık olarak Ekim sonlarından beri oluşturmuş olduğu ana trend diyebiliriz. O yüzden buradaki kanala düşmesi gayet olağandır. Zaman zaman düşer, tekrar buraya çıkar veya tekrar sıçrar, tekrar düşer. Şu anda bulunması gereken yerde tam olarak. Önemli direnç noktası Litecoin için 214 dolar. Önemli destek noktası ise 178 dolar 85 sent civarı gözükmektedir. Bakalım Fibonacci ve Bollinger bantları nasıl yorumlayacak burayı. Fibonacci ve Bollinger bantlarına göre destek noktası 182 dolar, direnç noktası 206 dolar civarında gözükmektedir. Yaklaşık olarak benimkileri yakın, benimkilerden biraz daha dar. Fakat benim size bahsetmiş olduğum direnç ve destek noktasını almanızı öneririm. İndikatörleri inceleyecek olursak hareketli ortalamada bir düşüş vardı fakat paralelleşmeye doğru gitmektedir. Bu iyi haber. En azından 150 günlük ortalama ile kesişme riskini biraz daha azaltmış durumda. Ağır satışlar yiyince 4-5 günlük hala CCI ve MACD'de sat sinyalleri mevcut. Yaklaşık olarak 19-20 Şubat'tan oluşan sinyaller. Kendini toparlaması biraz daha zaman alacak gibi gözüküyor Litecoin'in. Haftalık grafikte baktığımda CCI daha bu hafta sat sinyalini üretecek gibi olmuş. Bakalım toparlayabilecek mi? Daha salı gününün satışları var. Çarşamba gününün satışları var. Haftalık grafik geldiğinde görmüş olacağız. MACD'de ise al sinyalleri hala mevcut uzun vadelik olarak. Henüz bir çatırdama yok fakat yön aşağıya doğru. Onun da haftalık sonuçları geldiğinde pazartesi günü görmüş olacağız. Devam edelim.
RSI şişkinlik günlük bazda gitmiş. Stokastik'te çok taze al sinyali gelmiş. Bu güzel bir haber. Momentumda enerji kayıpları hala var. Toparlama enerji kayıplarının duraksama dönemine henüz daha girilmemiş. Bakalım bugünkü sonuçlara göre yarın toparlayabilir. DMI'de henüz al sinyali yok. Sat sinyali yaklaşık olarak 21-22 Şubat'ta geldi. Fakat eksi DI çizgisinin yönü aşağıya doğru. Bu olumlu bir haber. Trend çizgisi uzun süredir yatay. Yaklaşık 15 Şubat'tan beri yatay gidiyor. Direncin ADX çizgisinin yatay gitmesi trendin yükselişinin gücünü sabitlemiş durumda. Yani bu hızda yükselmesi veya düşmesi beklenmekte. Daha sert bir çıkış gözükmemekte. Biraz daha ağır adımlarla yürüyecek gibi. Haftalık bazda şişkinlik sınırında şu anda. Bahsettiğim gibi salı çarşamba gününde satışlara eklenince belki daha da aşağıya inebilir. Haftalık bazda momentumda duraksama olmasa da duraksamaya çok yakın bir sinyal var. Bu panik yaratabilir haftalık durumda eğer bir duraksama veya bir gerileme gözlemlenirse. Tabi bunu da önümüzdeki birkaç gün şekillendirecek diyebiliriz. Şimdilik sadece stokastikte al sinyali görebildik. SAR'da da al sinyali hala gelmemiş, sat sinyali gözükmekte. Pozisyon sayıları yükselmekte. O konuda bir problem yok. Hacimlenme konusu uyuşmazlık yok. Gayet sağlıklı olması gerektiği gibi pozitif bölgelerdeyiz. O konuda bir problem gözükmemekte. Haftalık bazda baktığımda ise uzun vadeciler için SAR hala al sinyali üretmektedir. Pozisyon sayıları hala long'tadır, uzun pozisyondadır ve Chaikin'de al sinyali göstermektedir. Para ve hacim indikatörü. Haftalık bazda pek fazla bir sıkıntı gözükmemekte fakat günlük bazda biraz daha toparlamaya ihtiyacı var gibi gözüküyor. Bakalım önümüzdeki günlerde nasıl şekillenecek? Özellikle gün içerisinde defalarca bütün kriptolar eksiği gördü ve tekrar artıyı gördü. Biraz hareketli bir gündü açıkçası. Ufak hareketler yapsa da günlük bazda pozisyon, hacim ve fiyat karşılaştırması yapacağım. Yakın günlerde 20 Şubat'tan beri 17-18 yapsam da olur. Yaklaşık bir haftadan yapacak olursam zaten fiyat aşağıya doğru, pozisyon sayıları yukarıya doğru, hacim ise yukarıya doğru. Bu sonucun karşılığı olumsuzdur. Henüz olumlu gelişmeler net bir şekilde şekillenmemiştir. Litecoin çok güzel yükseldi bugün. Fakat biraz daha destekli sinyallere ihtiyacımız var. Bakarsınız yarın %50, %100 bile fırlar. Hiç belli olmaz bu işlere. Fakat benim kişisel yorumum Litecoin yatırımcılarına biraz daha beklemesidir. Yani yeni yatırım yapacak olanlara Yani şahsi olarak ben yatırım yapmak için biraz daha beklemeyi düşünüyorum. Sinyaller biraz daha netleşene kadar. Risk iştahı yüksek olanlar ise ola ki bu düşecek olursa tekrardan destek noktalarından kapmaya baksınlar. Çünkü bu trendde biraz oynayacak gibi gözüküyor. Litecoin hakkındaki bugünlük yorumlarım bu kadar. Litecoin analizlerini kaçırmamak için YouTube kanalına, Facebook, Telegram, Twitter kanallarına abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın.